yirmi beş yıl oldu Dalyan'dayım. Ee, artık herhalde burada doğmasam da bir Dalyanlı olarak kabul eder arkadaşlar herhalde.
Doğru doğru. Tabii ki.
Şimdi e, ben çok daha temel bir konuya kısaca bahsetmek istiyorum. Bu projenin ilk başlangıç aşamasında ve sizin de şuradaki verdiğiniz broşürde de yer alan bir cümle var. Bu projenin yapım sebebi mevcut merkezdeki teknelerin bağlı olduğu yerde görüntü kirliliğinin olduğu. Biz bu görüntü kirliliğini azaltalım, yok edelim. E, bu sebeple de bu projeyi geliştirdiniz. Şimdi hakikaten bu çok açık. Aslında bu projeyle yapılan sadece merkezdeki o görüntü kirliliği oluşturduğu söylenen o sorunu bu proje çözmüyor. Ne yapıyor?
E, çözmüyor
Oradan alıyor, buraya koyuyor. Çözmüyor.
Sayıyı da yükselt.
Bunun çözümü zaten problemin asıl kaynağı bu değil. Asıl kaynağı hepimiz herhalde hemfikiriz. Dalyan'da faaliyet gösteren ve çevredeki teknelerle beraber sayının fazla olması. Buna itirazı olan sanmıyorum.
Doğru.
Çok sayıda tekne var. Bu çok sayıda teknenin bu Dalyan kanalına, lagüne, İztuzu kumsalına ve Köyceğiz Gölü'ne nihayetinde bir etkisi var.
Kapasitesi.
Buna hepimiz hemfikiriz. Bu Dalyan'daki tekne sayısının azalttığınızda belki o zaman işte bu yeni iskeleye falan da gerek kalmayacak. Biz şimdi bu projeyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mevcut yerdeki görüntü kirliliğini e, değiştireceğiz, daha doğrusu azaltacağız ya da yok edeceğiz savıyla yeni bir iskele yapımına sebep olduk. Ve yüzde doksanı da bitti. Bu ne demek? Hele hele bu raporu okuduğunuzda bu şu demek. Diyor ki bu iskelenin çevreye özetle diyor, öyle sanıldığı kadar bir etkisi yoktur diyor. O zaman bu şu demek, bundan üç dört sene sonra biz tekne sayısının da artışıyla beraber yeni bir iskele daha yapabiliriz. Karşı tarafa bile yapabiliriz. Çünkü bir etkisi yok. Bu yanlış. Bu doğru değil.